Merhaba canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok iyiyim, çok şükür. Sağlıklıyım, iyiyim, mutluyum. Sizler nasılsınız? Ee, keyfiniz nasıl? Umarım iyisinizdir. Ee, bugün size o kadar güzel bir e, püf noktasıyla geldim ki arkadaşlar. Kilo e, sorununuz varsa kesinlikle bunu kaçırmayın. E, kilo sorununuz olmasa bile bunu kaçırmayın lütfen. Dikkatle dinleyin arkadaşlar. E, siz formunuzu koruyor olabilirsiniz. Anneniz, ablanız, e, akrabalarınız kilolu olabilir. Lütfen bu tarifi herkese e, söyleyin. E, mükemmel bir tarif arkadaşlar. Gece uyurken zayıflamak ister miydiniz? Ee, içimden bir ses evet istiyoruz diyor gibisiniz arkadaşlar. Spor yapmadan, yürüyüş yapmadan, aç kalmadan e, mükemmel forma sahip olacaksınız. Mükemmel görüneceksiniz. E, hemen size e, videomun içeriğinden bahsettim biraz. E, peki bu gördüğünüz ne olabilir? E, neyden bahsediyor olabilirim? E, bu gördüğünüz toz e, zencefil arkadaşlar. Toz e, zencefilin vücuda faydasını saymakla bitiremezsiniz. E, zencefilin bütün diyetisyenler tarafından önerildiğini her birimiz biliyoruz zaten. Ama bu tarifi kesinlikle bilmiyorsunuz arkadaşlar. Bunu hiçbir yerde bulamazsınız. Çok iddialıyım, çok kararlıyım. Kesinlikle bu tarifi hiçbir yerde bulamazsınız. Bunu mutlaka uygulayın. Sadece iki malzemeye ihtiyacınız var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ana madde toz zencefil. Ve arkadaşlar bunun yanı sıra başka bir ürüne daha ihtiyacımız var. Hemen onu da alalım. Ev yoğurdu. Şöyle bir tatlı kaşığı alacaksınız öncelikle.
E, ev yoğurdun faydalarını zaten bilirsiniz. E, yoğurt zaten başlı başınca e, zayıflamaya ve vücudu zinde tutmaya e, yardımcı olur. Özellikle ev yoğurdu, kendi yaptığınız yoğurt arkadaşlar. Kendiniz yapın yoğurdunuzu, kendiniz yiyin yoğurdunuzu. E, yoğurdumun e, tarifini daha önce göstermiştim size, görüyorsunuz. E, çok güzel süzme yoğurt gibi aynı. E, ben biraz fazla aldım. Siz e, üç kaşık, e, bilemediniz iki kaşık, yani size yetecek kadar alın yoğurdu. E, ve şöyle hemen bir tatlı kaşığı toz zencefili şöyle serpiştirelim arkadaşlar. Yapıştı ve bunu e, harmanlayalım. Yani karıştıralım. E, iyice yedirelim arkadaşlar yoğurdu. Güzelce karıştırdıktan sonra toz e, zencefili e, iyice yedirdikten sonra yoğurda e, arkadaşlar şöyle bir görünüm olacak. Hafif biraz sarımsı oluyor. E, çünkü e, zencefilin kendi rengi sarı. E, onun için sarı bir hale e, geliyor şöyle gördüğünüz gibi. E, bunu her akşam, her akşam arkadaşlar mutlaka e, uyumadan önce bir tabak yiyin ya da bir fincan yiyin ve uyuyun. E, göreceksiniz ki metabolizmanız nasıl hızlı çalışacak. E, hani normalde e, çalışmaz, bağırsaklar çalışmaz. E, ama bu tarif hem bağırsaklarınızı temizliyor, hem besliyor, vitaminli. E, içinde kesinlikle zararlı hiçbir şey yok. Çünkü katkı e, maddesi yok arkadaşlar. E, bu tarifi uygulayın. E, bağırsaklarınız sağlıklı e, beslensin e, ve tertemiz, düzgün bir fiziğe kavuşacaksınız. Gün gün kilo vereceksiniz. Haftada en az e, yedi kilo vereceksiniz.
Ben de kullanıyorum. Daha önce bunu bilmiyordum arkadaşlar. Ee, daha önce denemediğim hiçbir şeyi ben sizlere e, tabii ki e, tavsiye etmiyorum. E, kendim deneyip e, kendim bulduğum bu tarifler e, sizinle paylaşmak istiyorum. Benim kanalımda birbirinden değerli videolarım var. Hepsinin içeriği mükemmel çünkü günlük hayatınızda, gerçek hayatınızda size çok yararlı olacak e, içerikler var. E, gerekse hayatınızı kolaylaştıracak püf noktalar, gerekse İstanbul'da nerelere gidebilirsiniz, nereleri gezebilirsiniz e, gibi e, güzel e, yerler var. Yani önceden nerelere gidebilirsiniz, nereleri gezebilirsiniz. Bunun gibi şeyler ve e, hayata dair her şey ama e, gerçekten yararlı olabilecek her şey. E, YouTube'da arayıp bulamadığınız tüm püf noktalar benim kanalımda. E, sağlığa dair e, merak ettiğiniz ne varsa e, lütfen yorumlara belirtin. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizler nasıl tarifler, e, nasıl zayıflıyorsunuz, formunuzu nasıl koruyorsunuz? E, yoğurdun zaten başlı başınca vücudumuza ne kadar yararı olduğunu hepimiz biliriz. Özellikle ev yoğurdun ne kadar faydalı olduğunu biliriz. E, zencefili de yanına ekleyince gerisini artık siz düşünün arkadaşlar. Benden söylemesi, gece uyurken e, zayıflayabilirsiniz. E, gün gün kilo vereceksiniz. Göbek e, sorununuz varsa özellikle e, bay bayan hiç fark etmez arkadaşlar. Bunu mutlaka deneyin. E, çok memnun olacaksınız. Buraya kadar izlediyseniz, e, düşüncelerinizi yorumlara belirtirseniz lütfen beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. E, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.